Merhaba sevgili takipçilerim. Ben bir takipçimizin isteği üzerine elbisede volan çalışmasını göstermek istiyorum. Onun bana göndermiş olduğu elbise reglan kol, volanlı bir elbise. Ben her şeyden önce reglan kol hazırladım. Önce kumaşımı ortadan ikiye katladım. Göğüs genişliğini buldum. Göğüs yüksekliğini buldum. Oradan cetvelimle bir yaka oluşturduktan sonra kolunu oluşturdum. Göğüs genişliğinden itibaren açarak elbisemize çanlık vererek indim. Bu kadar. Kesimini yapacağım. Bu şekilde önümüzü oluşturduk. Ben buna şimdi volan hazırlayacağım. Volan keseceğim. Devam ediyoruz. Volan hazırlayacağım. Şu şekilde kumaşımızı ortadan mendil gibi ikiye katladım arkadaşlar. Elbisemizin alt kısmını yerleştirme yapıyorum. Şu şekilde. Burada yerimizi işaretliyorum. Mezuramızla arkadaşlar mezuramızı buradan tutuyoruz. Elbisemizin alt genişliğinin şeyini bulduk, ölçüsünü bulduk. Mezuramızı hiç oynatmadan ölçümüzü aldık. Şimdi elbisemizin volanını 40 santim istiyoruz. Buradan aşağıya 40 santimi de ölçe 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 çıkacağız. Volanımızı monteledim. Şimdi kağıt olduğu için dik duruyor. Tabi dökümlü bir kumaştan yapıldığında bu şekilde durmayacak. Daha güzel duracak. Elbisemizin boyunu ayarladıktan sonra volanını kesiyorsunuz, monteliyorsunuz. İşte aynı şekilde arkaya da aynı işlemi yapıyorsunuz. Arka ön birleştiriyorsunuz.